Merhaba maceracılar. Kaldığımız yerden Outward'a devam ediyoruz. En son bıraktığımızda ağır zırhlı elemanı devirmiştik. Nadir siyah inci kuşunu öldürmüştük. Ticaretimizi yaptık. Envanterimizi düzenledik. Her şeyimiz hazır gördüğünüz gibi. Ve yeni bir maceraya hazırız. Bu sefer haydutların kampını basacağız. Onların patronunu devireceğiz.
Ve çok güzel bir çanta için ödülümüzü almaya gideceğiz. Ödül vakti.
Evet, şans yüzümüze güldü. İki tane power coil enerji sarmalı mı nasıl çeviririz bilmiyorum. İşte iki tane pil çıktı. Bir tane Bir tane kapıyı açıyor bu haydut kampında.
Aynen pil. Bildiğin pil.
Oradan da çok güzel bir çanta çıkacak.
Oyunda en çok ağırlık taşıyabilen çanta. İkimizden biri taktığı müddetçe artık ağırlık sıkıntımız çok olmayacak. Artık daha fazla loot taşıyabileceğiz. Ekipman, yemek, yedek silahlar. Şu an onlardan muzdaripiz. Onları şu an taşıyamıyoruz. Ağırlığımız az diye.
Evet, büyük ihtimalle ben kullanacağım bu sefer.
Yani bilemem.
Çünkü bu sefer
Bilemem. Bakalım.
evet, artık benim sıram sanırım. Çünkü normalde
Yani boss'a kim son vuruş yaparsa o alır.
iyi pekala. Ha, sen istiyorsun çantayı.
Ya istemek demeyelim de ben taksam daha iyi de olabilir. İstemek demeyelim tabii. Bu bir takım oyunu. Ama bakarsın sen savaştaki arkandan bir ok yersin. Elim kayar. Orasını ben de bilemem şimdi. Olabilir. Ya onlar normal şeyler.
Hadi bakalım. Kanka yani dikkatli ol. Baltanın hani menzili geniş.
Yani ben zaten uzakta olacağım.
Ağır da bir.
Uzaktan oklayacağım. O kadar da geniş değildir herhalde yani. O nasıl bir balta maşallah.
Kanka öyle değil deme yani. Ağır da bir balta elimden kayar böyle vışt diye bir anda kafana balta gelebilir.
Aha diyorsun. Ben uyurken falan çat diye düşebilir.
Belli olmaz. Çayından böcek çıkabilir.
Tehlikeli. Hmm.
Hiç belli olmaz.
Zaten böcekle yapıyoruz şeyi. Çok şaşırmam da. Balta bir tık korkuttu. Bekle ben açılış yapayım. Bum. O da gidecek.
Aa,
Güzel. Keselim mi yengeci?
gel gel keselim.
Tamam. Büyük savaştan önce yorulmayalım mı?
Yengeç şu saatten sonra bence bizi yormaz
Tamam. O zaman bir şöyle ben vuruyorum.
diye düşünüyorum.
Okum bitmiş. Yenisini takalım.
Güzel.
Let's go. Haydut kampına doğru gidiyoruz. Patronları biraz sıkıntı. Elimizden geleni yapacağız artık.
Bir tane de yaveri var yanında. İlk defa büyücü göreceksiniz oyunda. Tehlikeli mi? Tehlikeli. Aa, tuzak.
<laughs>
Şöyle solundan gidelim. Zıplayarak geçebilir misin tuzağa?
Deneyeyim.
Evet, burada tuzak var.
Olduramadım.
Hakikaten.
Ama çantayla denedim. Çantasız belki yapardım.
Ama aynen. Ben yapmış kabul ettim.
Evet, bunu evde sakın denemeyin.
Taygun Bey, sol tarafta sanki garip bir şey görüyorum. Bir kuş gördüm sanki. Böyle bize doğru yani,
Oldu ama sağımızda kalıyor ama olsun. Evet. Şimdi
ne yapalım? Bence bırakalım Allah'ından bulsun.
<laughs> evet, şu esrarengiz yaratıklardan bir tanesi ve hiç
Harita boss'u diyebilir miyiz?
harita boss'u demezdim. Kesinlikle zayıf değil ama harita boss'u de değil.
Açma ya.
Bence şu an <laughs> riske atmayalım.
Alalım mı?
Daha sonra gelelim.
Öyle mi diyorsun? Ama arkamızdan konuşmasın kaçtılar diye.
Olsun, görmemiştir.
İstersen deneyelim. Bende 9 tane zehirli ok var.
Yok. Onun
Kendi kendine ölsün.
bırak Allah'ından bulsun, boşver.
Ya aynen bırakalım Allah'ından bulsun ya. Çantalarımızı buraya bırakalım bence.
Şimdi ufaktan şöyle bir hazırlık yapayım ben. Burada gördüğünüz gibi alfa jerky var.
Tabii.
Normal jerky değil. Bize güçlü buff'lar verecek. Şöyle bunu bastık. Şunu basayım. Enerjimiz de olsun. Tamam, şimdilik yeter bu.
Ben açılış yapabilirim istersen. Çekim bize doğru.
Olur.
Şimdi şuradaki sen gel bakalım.
Yani yine ups, Şahin gözlerimle.
Tabii.
Evet, bir tane vurdu oradan. Ve gitti bayağı. Bence şu evin içine girelim.
Ben sen de alacağım onu.
Anama bırak. Oh, oh, oh.
Çok güzel.
Yani 7 kasar.
Kurt yakın. Geliyor.
Tabii normal sırtlan da değil. Bunun üstünde zırh var. Dayanıklı. Aha.
Tabii silahlandırmışlar ya. Hayvan hakları bitmiş.
Güzel bir komboladık. Loot'u en son yapacağız.
Hayvan dövüşlerinde diyoruz. Hayır. Hayvan dövüştürmüyoruz. Ben şu okları alayım.
Biz hayvan dövüştürmüyoruz. Hayvan dövüyoruz.
Evet yani ama bize saldırıyor diyor. Yoksa bizim de onunla bir derdimiz yok.
Sen basmışsın Alpha Jerky'yi. Yeni gördüm.
Hı-hı. Ben bastım.
Tek. Sağdaki benim.
Soldaki benim. Aha ilk ben kestim. Hadi yardım edeyim.
Ama benimki gardını bırakmıyor ve sen okla vuruyorsun.
Yani ne yapayım?
<laughs>
Ne yapayım? Beddua mı edeyim adam ölmesi için? Bunu bir şeyle vurmam lazım.
Oh, oh, oh.
Oo saklanmış. Ne dostum?
Gördü beni direkt evin içinden.
Elindeki mızrağı hemen yere indir.
Evet.
Öldüm. Skaladı.
Çok aşağı indirme bence. Aa, aşağı atladı direkt, boşver.
Benim suçum yok. İntihar ettim.
Sıkıştı köşeye. Evet.
Dikkatli ol.
Biraz dar alandayım, çok kötü ama kanıyor.
Okluyor. Ölecek benim.
Oh.
Hatta öldü. Vurdum. Şimdi ona biraz zehirli ok atalım. Sen kanama ben zehir. Ne kadar dayanabilecek?
Ben de zehir.
Zehir mi süreceğim?
Hı hı.
Hmm.
Şöyle alfa jerky'yi atalım. Canımız yenileniyor. Şöyle tost atalım. Enerjimiz de yenilensin.
Hmm.
Bir de su içelim. Ekstra yenilensin. Bandajımız var. Poison Rag'i de sürdüm.
Hadi gidip dövüşelim.
Çantayı bıraktım. Hadi bakalım.
Gördüm sağda kalıyor.
Bayağı da fiyakalı. Hani
Düştü.
kötü bir yere düştü bu arada. Onu oradan çıkartabilir miyiz? Aşağı düştü. Gel gel aşağı gidelim. Gel gel.
Yanındayım yanındayım ben şu an.
Ha.
Sen hem zehir hem kanamadan çok dayanamaz ya.
Tamam. Kanama yok ama. Aha.
Evet, artık kanıyor.
Benim okum bitti. Hemen ok değişimi yaptım hızlı.
Yani arkasına da vurdu.
Ben de beni sevdi ya.
Tüm vuruşlarımı ıskaladım. Ve öldü.
Oy, kapısından vurdum. Aşağıdan.
Helal.
Güzel. Lanet olsun, bize bulaşabileceğini mi sandın ha? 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 Konuş.
Oo. Bunları alacağız. Şimdi her şeyden önce Mertcan.
Tabii ilk önce bir çanta.
Bu kadar hayalini kurduğun. Senin çantan.
Çantaya yaklaşma. Şşş. Hey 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 hey.
Senin çantan.
Hey dostum. Elini görebileceğim bir yerde göster.
Hayır. Senin sırtındaki çanta benim çantam.
Ha, bir an çantama göz koydun sandım bir. Vurmak zorunda kalabilirdim.
Power coil'leri niye çantada bıraktın?
Bu benim çantam değil ki. Ben can iksiri koymamıştım ki.
Senin çantan kanka. Neyse. Hadi bakalım.
Hmm. Mükemmel.
Hı.
Hop. Evet, köle çantamı taktım artık. Her şeyi taşıyabilirim.
Ne var ne yok toplayalım.
Yani şu an tüm düşürdüğümüz her şeyi toplasam bile ağırlaşmıyorum. Her şeyi topluyorum şu an maşallah.
Ve evet, benim ödülüm de bakalım bekliyor mu yukarıda beni? Evet, haydut liderinden aldığımız anahtarlı kapıyı açtık. Ornate Chest oyundaki en iyi sandıklardan biri. Yani balta çıksa güzel olurdu.
Ne çıktı?
Claymore çıktı. Kılıç çıktı.
Güzel. Adamın elindekine benzeyen mi o uzun olan değil mi?
Yok şey düz iki elli kılıç.
Hmm.
Evet, olsun. Yapacak bir şey yok. Her zaman da istediğimiz çıkmıyor.
Not bad, not bad. Ben lootluyorum zaten.
Evet, Claymore stat olarak daha iyi elimdeki baltadan ama elimdeki balta kanama bırakıyor. Claymore'un özelliği de şöyle özel komboların olması, yapamadım. Heh, böyle vuruşlardan kaçınırken, düşmanların vuruşlarından kaçınırken aynı zamanda hasar da vurabiliyor. Ama kullanmayacağım tabii.
Üst taraf kaldı lootlamadım. Bunları da bir lootlayayım.
Haydut liderinden de böyle bir şey çıktı. Yani
Cleaver çıktı. O da güzel silah aslında da. Çok ağır.
bir balta değil.
Bir balta değil tabii.
Sen o zaman şöyle yapalım. Yan çıkıştan çıkalım.
Hı hı.
Biraz etrafı gezelim. Açık haritayı gezelim. Şeyi bulalım. Tüccarı bulalım.
Doğru.
Sürekli konum değiştiren bir tüccar var açık haritada. Çok güzel eşyalar satıyor şanslıysak eğer. Bizde de biraz para birikti. Şimdi de Hazır haydut kampını topladık, ganimetleri aldık. Bakalım şanslı mıyız?
Yani bu Haydut kampının küçük bir bölümüydü aslında. Normalde bunların bir de kalesi var. Yani bu kadar az kişi olduğunu sanmayın. Küçük karakolları gibi bu. Daha kalelerine de gideceğiz bir sonraki bölümlerde.